Sensiz kalan bu şehri yakmayı çok istedim. Mavi bir aleve dönüştürdüm kalbimi bir anda. Tutuşturmak istedim beni böyle umarsız bırakıp gittiğin bu zalim şehri. Yakamadım. Gözlerin dikildi karşıma bir caddenin tam ortasında. İnanılmaz güzel bakıyordu gözlerime hafif ıslak. En özel, en bilinmeyen türleri açmıştı papatyaların. Hatıralarına titriyordu içim. Kuşlar kanatıyordu gönlümü. Gri bulutlar geçiyordu göğümden. Anlamak üzereydim Neron'un Roma'yı neden yaktığını. Karanlık bir koridor açıldı önümde. Anlayamadım. Yenik düşmüş bir Napolyon kadar mutsuzdum aslında. İntihara kalkışan Hitler kadar çaresiz. Yakmak üzereydim bu şehri hatıraların. İçli bir yağmur gibi boşaldı üzerime. Kediler geçti birden kavşaklarından şehrin. Acı acı miyavladılar, gözlerime baktılar. Kızgındılar, kırgındılar. Onlar da tutulmuşlar, anladım sana. Bendeki kadar. Onlar da terk ettiğim bu şehri çaresiz yakmak istiyorlar. Yakamıyorlar. Saçların dikildi karşıma bir sokak köşesinde. Her telinde parmaklarım izleri parlıyordu. Benzersiz kokunu anlıyordu kıvrımlarından rüzgar. Gözleri doluydu saçlarına bakan kedilerin. Her biri bir kenarda darmadağın, çömelip kalıyordu. Yutkunuyordu. Rengi kaçıyordu pencerelerden perdelerin. Nereye yürüdüysem bakışın, duruşun, sesin. Anladım, söndürmeliyim tutuşan yüreğimi. Kendimi yakmış olurum yakarsam bu şehri. Çünkü sen her şeyinle bendesin. Çünkü sen her şeyinle bendesin.